Merhabalar, bugün Roblox U F sesinin nasıl getirileceğini söyleyeceğim size. Evet, önce açıklamada verdiğim linke gidiyoruz. Buradan indiriyoruz. Evet, tekrar indireyim ben hatta. Bir dakika. Tamam, tamam. Burada download, aynen bunu indiriyorsunuz. India. <laughs> India. Evet arkadaşlar, bunu masa üstünüze koyuyorsunuz. Ben zaten şurada koydum. Sonra sağ tıklayıp Roblox Player'da masa üstünde dosya konumunu aç diyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz. Content'e tıklıyorsunuz. Buradan Sounds. Sonra aa, burada bir tane out sesi olması lazım. Onu silip bunu buraya koymanız lazım. Ama yine bunun ismini out koymanız lazım. Yoksa olmuyor. Sonra bunu kapatabiliriz artık. Şimdi denemeye Roblox girelim. Mesela hangi oyuna girelim? Buna girelim. Rastgele Bloody Fortress. Yani rastgele bir oyuna girdik. Ah, girdi. Evet. Hadi artık girer misin? Hadi artık. Heh, girdi. Evet arkadaşlar. Aa, settings. Buradan. Evet. Geri geldi ses. O uf sesi geri geldi. Evet. Bu kadar basit yani. Uf sesini bu kadar ya- kolay yapmak basit. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.